Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arabaların kendi haritası serisine devam ediyoruz. En son arazi aracıyla Ay'a gitmiştik. Bu sefer Acemi Birliği'ne gideceğiz yarışma kamyonu ile. Hadi bakalım devam edelim. Tabii devam etmeden önce bence yarışma kamyonunu yükseltelim. Ve şimdi bir tane de nitro alalım ve başlayalım. Bayağı eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Evet, başladık. Hemen şimdi kullanmak istiyorum nitroyu. Tamam. Çuvallar çıktı karşımıza. Bootcamp denen yerde. Hepsini geçtik hemen. Çamurlu yerler denk geliyor hep ve of, kafa gidiyordu. Güzel. Ah, uyarı diyor tabela. Ama biz her türlü geçeriz yine burayı. Her zamanki gibi. Hop. Tekerlekler kafanıza gelebilir diyor. İyi, hemen geçeriz bununla. Tabii geçebilirsek. Oğlum ne yapıyor? Süspansiyon paramparça edecek. Ah, pes ettiler. Geriye gittiler lastikler. Hepsi de traktör lastikler ha. Traktör arabasının lastiği. Hop. Şu sular çok sıkıntı ya. Çok yavaşlatıyor. Bu arabaya çok uygun bir harita bu arada. Hatta bayağı güzel gidiyor. Rahat gidiyor. Bir de bunu fullesek, maxlasak her yere geçer. Üzerinde bir H C R yani Hill Climb Racing yazıyor. Havalı bir araba. Şekil şukul bir araç yani. Jantları da kendisine özel yapılmış. Böyle diğer arabalarda olan jantlardan veya lastiklerden değil. Aa, onu kaçırdım. Aa, kafa da gitti. Hemen turist otobüsüne geçelim. Turist otobüsüne Mars çıktı. Turist otobüsüne hiç iyi bir harita değil ama bakalım. Direkt kafamız kırılacak muhtemelen. Ben turist otobüsüyle denemiştim de direkt kafanız kırılıyor.
Yavaş. Kafayı kırma. Arkadaki ablanın kafasını kıracağım ben. Benimki kırılmasın. Aynen. İkimizin de kafası gitti. Yarış arabası Noel. Güzel. İkisi de güzel araba ve güzel harita. Hadi gelin başlayalım. Eskiden benim oyundaki en sevdiğim haritaydı. Ama sonra sezonlar haritasını oynayınca daha çok hoşuma gitti. Bir de paraların böyle olması çok hoşuma gitti. Çok nostalji bir harita ya. Hadi ama alt tarafı şu ağaçları kırıp geçeceğim yani. Kıramadı. Uuu, polis arabasına yabancı gezegen geldi. Sanki aksiyon filmi çekiyormuş gibi bir harita geldi ama. Hadi gelin başlayalım. Yer hareket ediyor bu arada. Vıcık vıcık. İyi. Vıcık vıcık pardon. Vıcık vıcık ne? Bir de yere değdiğiniz zaman arabayı çok yavaşlatıyor. Böyle kalıntılar falan çıkıyor. Yani kötü bir harita ama harbi güzel tarzı. Bu arabada uyumuş şekli. Yani nasıl desem uyuyor. Nasıl uğraşacağım ya? Gitmez ki bu. Geçti. Uzaklarda yakıt var. Onu hemen almam gerekiyor. Alamazsam yakıt bitti. Ah, tamamdır. Çok iyi. Yakıtı son anda alabildim. Ah, kalıyor her türlü. Hemen ambulans seçelim. Ambulansa fabrika geldi. Bir de kaç dakika olmuş ona bakalım. beş dakika olmuş. Ambulansı hemen deneyelim. Ambulans veya diğer adıyla. H C R Factory Entrance. Hadi bakalım. HİLL CLİMB Racing fabrikasına geldik. Bu haritada direkt ölürsünüz. Neden söyleyeyim mi? Hep atlamalı yerler var. Bir de radyoaktif hep yerler olduğu için hep oralarda takılıp durursunuz.
Yo, güzel gidiyoruz aslında da sonda muhtemelen ben denemiştim. Sonda bir tane radyoaktif su yeri var. Orada direkt takılıyorsunuz. Yani Hill Climb Racing adlı oyuna hiç uygun olmayan bir araç. Bak direkt takılacağım, iyi izleyin. Direkt gittim. Bir de buradan çıkamıyorum da, öyle bir şey de var. Çıkamıyorsunuz. Ah, gidiyoruz. Bir yıl da kıpkırmızı oldu. Yakıt da bitti. Hemen süper dizel dört çarpı dörte süper kristal alan geldi. Bayağı güzel bir harita. Özellikle ben bundan video çekmiştim. Ben bunu yeni aldım. Birçok arabayı zaten yeni aldım da. Bu video için. Uf. Aha. Tüm köprü kırıldı neredeyse. Şurada rekorda kalmışım ne olduysa orada. Tahmin ettiğim şey olmuş. Karantula. Ah, en sevdiğim araç. Hiç güçlendirmedim bile ben bunu. Mega otoban. Çok kötü. Kullanması da bayağı gıcık. Yeni rekorumu kırdım. Hiç iyi değil ya. Bu aracı da sevmiyorum. Ama bu harita güzel. Birazdan kalırız zaten. Ya yakıt biter ya da kalırız bir yerde. Yakıt bitecek. Baksana çok yavaş. Bayağı gıcık bir araç ya. Her türlü yakıtınız bitiyor yani, öyle bir araç. Hemen son haritamız ve son aracımız olan Super Hill Climber Mega Çöl. Çok sevdiğim bir harita bu. Müziğini de çok severim. Hadi bakalım. Hill Climb Racing ikinin arabasını burada da deniyoruz. Fingersoft telif yok değil mi bunda? Niye soruyorsun? Finlandiyalı şirket sanki gelip Türkiye videosunu görecek de. Neyse o kadar da şey yapmayalım. Belki görür. Ünlü olur. En azından tüm Türkiye izler.
Şu ana kadar çok iyi geldik. Bir de çöl haritasını şeyine benziyor. Ee, update yerine benziyor. Sanki çöl haritasını update demişler de öyle bir şey tarzı var. Bak şu müzik kısmını çok seviyorum. Özellikle piyano kullanmışlar ya ilerideki kısımda. Müzik çok hoşuma gidiyor ya. Müziğe de alıp gidiyorum. Direkt öldürelim kendimizi. Bakalım kaç dakika olmuş. Ben bir tane de tur atalım ya bu haritada. Moto cross bisikletiyle yapalım bir tane tur. Biraz da sesi açayım. Siz de müziğin dinleyin. Keyifli müzik bayağı. Ben susacağım, siz dinleyin. Bayağı güzel müzik. Evet. Bizim kafa gitti. Birkaç tur da attık. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Yine <laughs> oldu ya. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Biraz da eğlenceli video yapmak istedim. Görüşmek üzere. Bye bye. Bu serinin de sonuna geldik. Bak, Hill Climb Racing'in sonuna gelmedik. Bu serinin. Görüşmek üzere.